Herkese merhaba dostlar. İddaa Oran Analiz T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. İki tane maç vereceğim arkadaşlar. iki buçuk üst sistemli. üç buçuk üstleri sürprizi bu maçların. Genk Real Betis. Ben gollü maç bekliyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bu karşılaşma en az üç gol izleriz diyorum bu karşılaşmadan. Betis sağlam. Kendi liginde çok iyi. İyi ilerliyor. Takip ediyorum ben. Genk bu aralar biraz düşüşte ama o da skora katkı verebilir. iki bir, üç bir bandında skor bekliyorum bu maçtan ben arkadaşlar. Tabi skor oynamayın. Burada ideali arkadaşlar iki buçuk üst Genk Real Betis maçı için öneriyorum. Tel Aviv Midtjylland maçı yine kendi liglerinde iyi derecelerde arkadaşlar bu iki takımda. Takip ettiğim için biliyorum, yine en az üç gol izleriz diyorum bu karşılaşmalardan. bir kırk altı oranı var. Oranı da güzel, gayet iyi. bir kırk altı toplam iki sıfır yedi yaptı arkadaşlar. Dediğim gibi üç buçuk üstleri sürpriz arkadaşlar, bakın. üç buçuk üstleri sürpriz. Tek tek üç buçuk üst veya risk alırım diyenler dört beş gol alabilir. Tek tek alabilir arkadaşlar. dört beş golleri sürprizi. Tekrar söyleyeyim. Sürprizleri üç buçuk üst dört beş gol sürprizleri arkadaşlar. İdeal olarak iki buçuk üst bu şekilde katlama olarak alabilirsiniz. Evet. Betis Aviv. Betis Aviv. Tel Aviv. Evet. üç buçuk üstleri de ne dedik? Sürprizi dedik arkadaşlar. üç buçuk üst sürprizi beş sıfır iki oran yapıyor. üç buçuk üst ikili böyle alırsanız. Ben riski seviyorum. Risk alırım. Girerim diyorsanız üç buçuk üstlere bu şekilde size öneririm arkadaşlar. Genk üç buçuk yazalım. Heh. Bu şekilde canlar. Aklınıza dediğim gibi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi dört beş golleri sürpriz bu maçların. Tabii risk arkadaşlar. dört beş goller risk. En ideali zaten iki buçuk üst sağlama alıp kafanı rahat edeceksin. Bakın sekiz nokta otuz sekiz yaptı Genk. dört beş yapalım. Heh. İdealini verdim zaten. iki buçuk üst idealler arkadaşlar. Sürprizleri üç buçuk üst. dört beş gol almayın. Bazen fazla gol oluyor ya da olmuyor.
Bazen üç buçuk üstte kalıyor maç. üç birde kalıyor mesela ya da dört sıfırda kalıyor. O yüzden tek tek de değerlendirebilirsiniz. Bakın üç buçuk üstleri tek tek değerlendirebilirsiniz. Kombin yapmanıza gerek yok. Ha, ben risk alırım, riski seviyorum diyenler üç buçuk üst ikili kombin yapabilirler dostlar. Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Şansınız açık olsun. Kupon gelirse kupon videosu da yaparız arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Şansınız açık olsun.